Evet, oğluma özel menemen yapıyorum. Biraz biber doğradım. Burada da domates sosum var. Yumurtalarım. Kahvaltıya menemen. Ocağı da fazla açtık mı tava yanıyor. Çayımı tekrar demledim. Eşime demledim. Eşim kahvaltısını etti. Ben de çayımı içtim. Oğlum kalktı. Şimdi tekrar masaya hazırlıyorum. Oğlumla birlikte kahvaltı yapacağız. Topla kaldır oldu. Yeni topladık. Kahvaltıyı ikinciye hazırlıyoruz. Hafta sonu olduğu için böyle. Bulaşık makinem de doluydu. Onu çalıştırdım. Bir taraftan topluyoruz, bir taraftan dağıtıyoruz dediklerinden oluyor benimkisi bugün geldi. Kahvaltı birden edilse birden iş bitecek. Oğlum menemen istedi. Eşim sucuklu yumurta istedi. Ona sucuklu yumurta yaptım. Oğluma da menemen yapıyorum. Menemene biraz pul biberi koyalım. Acı olsun hafiften şöyle. Ve domates sosunu koyuyorum. Domates var, rendelemesi zor geldi. Bunlar da hazır, kolay. Sosla yapalım dedim. Böyle sosuyla kaynasın. Ben de yumurtalarını çırpıyorum. Menemenin tuzunu da verelim. Biraz da yumurtalara koyalım. Yumurtaları da domates sosunun kabına koydum. Tekrar tabak bulaştırmayalım, yani bulaşık çıkarmayalım. Bunun içinde çırpıyorum. Yumurtayı ne kadar güzel çırparsak o kadar lezzetli bir menemen olur. Oğlum çayla da seviyor ama büyük bir ihtimal ayranla yiyecek şimdi kahvaltıyı o. Ayrancı. Çayı tekrar demledi anası ama ayran da var. Sıkıntı yok. Hangisini isterse. Ben tabii kendime tekrar çay demledim. Az önceki çay acıdı. Oğlumun menemeni oldu. Yumurtasını veriyorum.
Biraz çırparak verelim. Harika bir menemen. Ne isterseler anneler onu hazırlıyor. Çayımın da altını kısıyorum. Menemenin yumurtasını verdim. Burada da akşamki bulamacımdan kaldı. Onu istedi oğlum. Onu da ısıt anne dedi. Onu da ısıtıyorum. Mantar bulamacım. Onlar ne derse anneleri yapacak mecbur. Evet. Menemen de neredeyse oldu. Fazla pişmesini de istemiyorum menemenin. Bu kıvam yeterli. Ocağı kapattım. Menemenini getiriyorum oğlum. Ayran istedi. Yanına da ayranını yaptım. İsterse çay da taze. Bulamacını da ısıttım oğlumun. Onu da getirdim masaya. Anne elinden kahvaltı. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun diyorum. Oğlum kalktı. Onu da kahvaltısını hazırladı. Mekanına gönderiyorum Nescafe'ye. Annesinin güzelleri, güzel yavruları. Havada tam benlik. Bugün çay eksik olmaz benim ocağımın üstünden. Sabah demledim. Oğlumla ikimize yine demledim.
Şimdi evlerin işlerine başlıyorum. Evler toplanacak, süpürülecek. Hepsi duruyor, beni bekliyor. Kahvaltı masası duruyor. Az önce topladım, tekrar hazırladım. Oğlumu şöyle bir geçireyim, arkasından gidene kadar bakayım. Girip toplamaya başlayacağım. Evde iki erkek olunca böyle. Cumartesi pazarları genellikle böyle geçiyor. Hafta içi tek kendim. Evet. Oğlumu geçiriyorum. Bayağı bir yağmur yağmış yalnız. Yollarda sular durmuş. Ben de çayımı içebilirim. Çayımı içtikten sonra iş başına. Görev beni bekliyor.